Evet kardeşlerim, herkese selamlar. Düşük destekli akvaryumlar kurmak isteyen kardeşlerimiz var. Onlara bunu tekrardan göstermek istiyorum. Bakın ben bu akvaryuma hiçbir şey eklemiyorum. İçinde balık da yok. Canlı olarak sadece işte salyangozlar var. Adi salyangozlar, siz de görüyorsunuz. Işıklandırmasını, aydınlatmasını bile çok düzensiz yakıyorum ediyorum. Bakın bir tane Bakobo Monnieri var arkada. Dipte köşede kalmış. Bakobo Monnieri'ler düşük destekle çok iyi yaşar. Çınarlar var. Su mercimekleri var. Su marulları var. Tilki kuyruğu var şurada. Bu şekilde gidiyor yani. Hani bir de balık falan olsa, balık döngüsü olsa, balıkların verdiği hani yük olsa çok da güzel devam eder. Bakın rotifer üremiş camlarda, gözüküyor mu? Gözükmez ya. Rotifer diyorlar bu küçük canlılara. Su böcekleri gibi. Balıklar afiyetle yiyor. Ya bir de buradan Metkan Güneş kardeşim. Herkese diyor abi selam gönderiyorsun. Bir de benden herkese selam gönder dedi. Buradan Metkan Güneş kardeşimizden herkese selam. Selamlarını iletiyorum. Vallahi unutuyorum bir iki seferdir, kusura bakmasın. Durumlar böyle. Ha, bu arada fansız devam ediyorum. Bakın. Tombik kaplumbağaya yer yaptım. Onu göstereyim şöyle. Arada bir çıkıyor. Sesleri geliyor tıkır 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 tıkır. Ama onu biraz daha büyüteceğim. Artık benden kaçamıyor şu rampayı kaldırdım diye. Yemlerini falan yiyor. Atıyoruz bir şeyler ama. Su mercimeklerinden yerken gördüm. Bu arada Japonlarımız iyi. Bu akuaponik tarım ektiğimiz şeyler. Tohumlar dandik mi nedir? Çimlenmedi gitti ya arkadaş. Beni hasta ettiler. Bakalım ne olacak. Akvaryumumuzda bir sıkıntı yok çok şükür. Elma salyangozlarımız adapte oldu. Ha, bu arada şeye bakalım. Onu göstermedim bir önceki son durumda. Burada beta yavrularımız var biliyorsunuz. Bir de sıcak ortamdalar. Bir tanesi ölmüştü, hakkın rahmetine kavuşmuştu. Dün gördük. Ama bu su onlar için iyi. Bakın bir tanesi duruyor. İki tane, evet, iki taneyi görebiliyorum ben. İyi çok şükür. Burada yeşil suyun içinde. Bunun içinde infuzorya da var. Oh, yesinler büyüsünler. Durum bu kardeşlerim. Devam edeceğim bu videoya. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Evet kardeşlerim, herkese merhaba. Bugün biraz geç kaldım video konusunda. Çünkü Bir yerde SIAMESE ALG Eater bulduk. Yosun yiyici tür. SAE yani. Onlardan aldım 5 tane. 6,5 lira tanesi. Yani bu da ne yaptı? 32,5 lira. Geçmiş olsun. Yorgun argın geldik koştura koştura. Şimdi bunları adaptasyonları için buraya koyuyorum. Şöyle de göstereyim. Telefonu da zaten takamadık şeye. Görüyorsunuz gençler daha. Zaten bunları genç almak gerekiyor. Bunlar çok güzel yosun yiyiciler. Sakal yosunlarını özellikle afiyetle yiyorlar. Sizlere de tavsiye ederim bitkili ve akvaryumu olanlar, yosun problemi olan kardeşlerim. Artık bunları da deneyeceğiz. Ben bunları seviyorum. Geçmişte de çok besledim. Oh, yoruldum, kusura bakmayın. Yine ne yazık ki kübalarımızdan çıkanlar, uçanlar var. Ha bu arada bir moli daha. Galiba şu dişi yavruladı. Yavrularken de yamulttu belini. Evet, siyah moli yavrularımız bakın çoğaldı. Son durumlar şu anda böyle. Ha, beta dişiyi ayırdım. Çünkü dün erkek dövmeye başladı. Onu da buraya elma salyangozlarının yanına aldım. Erkeğimiz bakın yuvayı kocaman yaptı. Niye kocaman yaptı diyeceksiniz. Çünkü ne bileyim dişiyle birlikte topluyorlardı ilk. Sonradan böyle yaydı yuvayı. Herhalde ben şimdi bakıyorum ama çok dikkatli bir şekilde bakmak gerekiyor. Çok fazla da bir yumurta yok gibi ya sanki. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Durum bundan ibaret kardeşlerim. Devam edeceğim. Fanı takmadık tabi. Telefon ısınabilir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet kardeşler, sahileri yarım saatlik bir adaptasyon sürecinden sonra saldık. Tabi hala da alışamadılar. Geldikleri akvaryumla buranın arasında dağlar kadar fark var. Ama umarım yaşarlar. Şimdilik durumlar böyle. Bakalım ne olacak. Evet, kendilerine gelmeye başlıyorlar. Gördüğünüz gibi. Durum bundan ibaret kardeşlerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Devam edeceğim.
Evet kardeşler, öğlen arası karartmaya girdi 2 saatlik akvaryum.
Görüşmek üzere.
Sahileri koyduğumda diğer balıklar gibi tepeye yapıştılar. O yüzden geciktiriyordum bayağıdır üşengeçlikten. Birçok kardeşimiz de uyardı, abi karbondioksit fazla geliyor olabilir diye. Ben de havalandırma verdim. Şu anda evet aşağılara çökmüşler bakın. Karanlıktan da çok iyi gösteremiyorum ama.
Herhalde bu adapte olmalarına engel değil. Benim şu kübalarım çok güzel çıkıyor abi. Beni de uyuz ediyor, bakın görüyorsunuz. Çıkartıyorlar. Moliler canlı oranlar abi çok didikliyor bitkileri ya. Hani elma salyangozlarını ayırıp kurtuluruz diye düşündük. Yok abi. Onlar da kilitliyor. Ha bu arada kardeşlerim biliyorsunuz bahsetmeden edemeyeceğim bunu. Hani yanlış anlamayın, kendimi övmek, hava atmak gibi bir şey değil. Yüzlerce kişiye bitki dağıttık. Yani kardeşlik, sevgi, saygı çerçevesinde. Ya şimdi bazı kardeşlerimiz tekrardan istiyor. Yani sanki ben yine dağıtıyormuşum gibi ama kardeşlerim ben dağıtırken herkese ilan ettim bunu. Yani herkese söyledik, ettik. Yani şimdi size bunu imtiyazı tanımak yani biraz diğer kardeşlerimize haksızlık olmaz mı? Beni de anlayın yani. Yani şimdi beni zor durumda bırakıyorsunuz. Yani lütfen benden böyle isteklerde bulunmayın. Hani ben göndereceğim zaman zaten yine herkese ilan edeceğim. Yine herkese bildireceğim, duyuracağım. Abi ne yaptın sen ya? Bu ledleri ıslatmış ya. Abi böyle olmaz ki bu ya. Neyse. Havalandırmamızı yaptık. Bunu çıkartalım abi. Bu sakınca yaratmaya başladı. Çık abi sen. Çık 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 çık. Evet kardeşler, havalandırmayı çıkarttım. Yeter o kadar yani. Bu kadardan bir şey olmaz. Hemen selamlarınızı göndereyim. Uğurcan Aydoğdu, Yiğit Ali Taşkın, Aycan, Caner Kocapınar, Emirhan Ortataş kardeşlerime buradan sevgiler, saygılar olsun. Şimdilik durumlar böyle kardeşlerim. Burada bakın gördüğünüz gibi suyun yüzeyi mercimekle kapandı. Abi kardeşimiz 2000 aboneye özel bitki göndereceğim mi demiş. Hediye göndereceğim mi? Evet kardeşlerim, bir şeyler yaparız. Yani hele bir 2000 abone olalım. Sağ salim. Duruma göre tabii ki hediyelerimizi göndeririz. Hediye göndermeyeceğiz diye bir şey yok. Biz bilgiyi ve sevgiyi paylaşmak adına yola çıktık. Her zaman söylüyoruz. Mercimeğimizi de verelim mercimeklerimizden. Balıklarımıza canlı yem olarak Japonlarımıza. Durum bu kardeşlerim. Onu da belirtmek istedim. Selamları göndereyim dedim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.